Evet arkadaşlar, bugün yine güldük, eğlendik ve bir videonun daha sonuna geldik. Fark ettim ki yine rüyalar hakkında konuştuk. Ama kabul etmeliyiz ki bugün size anlattığım olaylar gerçekten garip ve hemen hemen herkesin başına gelecek türden değil. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce hiç aranızda gün içerisinde yaşadığı olayları bilinçaltına atıp daha sonrasında bunu gece rüyasında yaşayan oldu mu? Yorumlarda bunu belirtirseniz sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ulan atı da sokağa park ettik de inşallah çizmezler ya. Ulan nerede bu uyuyan güzel ya? Arkadaş bu prenslik de ne zor işmiş. O masal benim, bu masal senin, koşturup duruyoruz ya. Hayır başka prens mi yok anlamıyorum ki. Kocaman görev kağıdını vermiş de elime. Yok prensesi öp. Yok kuleye tırmanıp Rapunzel'i öp. Yok ejderhayı öldürüp prensesi öp. Yok ormandaki kızı bulup onu öp. Öp öpe dudaklama şimdi arkadaş. Arkadaş şu uyuyan güzeldeki lükse bak ya. Prens öpmeden uyanamamış. Hayır, saraya gidince istifa edeceğim ya. Babama söylerim. Sarayda bir masa başı iş ayarla bana. En kralından torpilimiz de var. Mis gibi saray memuru olurum. Düzenli maaş, hafta sonu tatil. Bir de sigortam olur. Ah, daha ne istiyorum ki?
Aha. Aha orada işte. Aha da gördüm orada. Bu prenses de ne kadar çirkinmiş ya. Neyse görev görevdir.
Aa! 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 Ne yapıyorsun ya? Aa! Kardeşim manyak mısın sen? Bela mısın sabah sabah?
Ne oluyor be sabah sabah, ne bu gürültü?
Bir uyandım tepemde bu psikopat öpmeye çalışıyor beni yine.
Ya kardeşim görevim var diyorum. Uyuyan güzel yapmam lazım benim ya.
Anladığım kadarıyla yine bir uyur gezerlik olayı bu.
Nerede o psikopat?
Kendine gelsin diye duşa soktum.
İyi bari biz de biraz kafa dinleriz.
Ya bence bu işe bir çözüm bulmamız lazım. Acaba uyur gezerliğini tetikleyecek bir şey mi oldu?
Bence uyur gezerlik falan yok. Bunun var ya kesin bende gözü var.
Ya bir saçmalama sen de.
Ya ne saçmalaması. Adam bir gün benim yatağımda uyanıyor. Bir gün benim bayılmamı bahane ederek beni öpüyor. Bugün de gelmiş bana rüyasında uyuyan güzel olduğumu söyleyerek tekrar öpmeye çalıştı ya.
Dur dur dur, ne dedin sen?
Beni öpmeye çalıştı.
O değil, bir tık önceki.
Beni rüyasında uyuyan güzel olduğumu söyledi.
Ha işte bu.
Ne oldu?
Ya sen bu adama uyuyan güzel miyim ben kardeşim diye kızmadın mı?
Ee?
E bu adam seni rüyasında uyuyan güzel olarak gördü. Hatırlasana dün de Matrix izledik. Kendisini Neo olarak gördü.
E yani?
Yanisi şu. Bu adam gün içinde etkilendiği olayları ya da izlediği filmleri bilinçaltına atıyor. Sonra bunları uyurken tekrar yaşıyor.
Öyle saçma şey mi olur ya?
Ya olur bak, istersen bunu deneyerek öğrenebiliriz.
Nasıl olacak o?
Ragıp. Ne yapıyorsun?
Oyun
Akşam ne yapacaksın?
Oyun oynayacağım.
Hep beraber film izleyelim mi?
Neden?
E bağlarımızı güçlendiririz. Ragıp. Ragıp. Ragıp.
Olur, olur. Hı?
Seçe seçe Van Helsing'i mi seçtin?
Ben hiç böyle hayal etmemiştim ya.
Sen benden neden gömlek istedin? Benim parfümümü sıktın bir de.
Şş, ya bir dakika sessiz ol, en heyecanlı yeri başlıyor.
Kalbinin atış sesiyle bir adamın ruhunu okuyabilirim. Genellikle yaklaştığında kalbinin atış sesiyle dans bile edebilirim. Ama çok ilginç. Seninki çok sakin atıyor. Ama buna şaşırmamalı. Ne de olsa sen büyük Ragıp Helsing'sin.
Evet, sen de bir iblissin.
Çok geç kaldın dostum. Çocuklarım çoktan canlandı.
Ve onları öldürmenin tek yolu seni öldürmektir.
Evet öyle.
Ve öyle de olacak.
Ben sana söylemiştim.
Haklıymışsın.
Ne, ne yapacağız şimdi bunu?
Bilmiyorum ki uyur gezere ne yapılır?
Bilmiyorum.
Kayıttayım. Oyun.
Ben sana söylemiştim.
Haklıymışsın.
Ne yapacağız bunu şimdi?
Uyuyan gezere ne yapılır ki?
Oyun.
Ben Sana söylemiştim.
Haklıymışsın.
E, ne yapacağız şimdi bunu?
Bilmiyorum ki uyuyan gezere ne yapılır?
Burak kayıtta.
Abura kayıtta.
Bir saniye bekle. Oyuna girme. Tamam. Neşet hazır mıyız?
Hazır.
Oyun!
Bir dakika. Kendimi parçalayayım mı? Parçalayayım mı kendimi?
Hadi parçala lan.
Parçalayayım mı? Ama bunu kullanmayacağım.
Giriyorum oyuna.
<laughs>
Hayır öyle değil. Önünü aç yeter. Giriyorum oyuna. Oyun! Çok iyi.